Selam dostlarım, ben Ayremix ve inanılmaz detaylar ortaya çıktı dün akşam. Mortal Kombat birin Official Kombat Pack roster'ı yayınlandı. Yani D L C karakterler yayınlandı.
The battle between good and evil is eternal.
İyilik ve kötülük, kötülük arasındaki savaş sonsuzdur deyip Omni-Man'i görüyoruz burada. Direkt olarak. Sonra Ermac'i görüyoruz. Peacemaker'ı görüyoruz. Quan Chi'yi görüyoruz. Ve benim en beklediğim karakter Takeda'yı gördükten sonra <laughs> Homelander. Abi çok iyi. Çok iyi. Şimdi hemen Kombat Pack'ten birazcık bahsedelim. Ee, tabi burada yazıyor işte Omni-Man, Quan Chi, Peacemaker, Ermac, Homelander, Takeda diye. Homelander bu arada e, gelecek yıl baharda olacakmış. Onun haricinde Premium Edition'da olanları söylüyor burada işte. Mortal Kombat bir erken erişim, Johnny Cage, Jean-Claude Van Damme skin'i, beş tane cameo karakteri ve e, bir hafta erken erişim D L C karakterleri şeklinde. Şimdi burada her karakter üzerine tek tek konuşalım. Öncelikle Omni-Man. Omni-Man gerçekten güzel bir karakter. Ee, kendisi Invincible dizisiyle beraber ünlü olan bir karakter. Invincible pardon. Ee, ve gerçekten güzel bir animasyon serisi. İzlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Çok brutal bir Superman varyasyonu kendisi. Öyle söyleyebilirim. Genel olarak dış dünyalılara karşı brutal bir performans sergiliyor. Ama oldukça güçlü bir karakter. Ee, ve burada görmüş olmamız bence güzel bir şey. Farklı bir şey olmuş. Ama ben Omni-Man beklemiyordum. İlk yorumlarımda gerçekten Omni-Man'i beklemiyordum. Ve üzerine Ermac geldi. Hepimiz Ermac'i bekliyorduk. Burada birazcık garip gözüküyor gerçi. Yani yüzü böyle çok e, aşırı böyle zombi revenant bir versiyon olmuş, varyasyon olmuş. Ben maskesini bekliyordum açıkçası. En azından böyle sargı tarzı bir şey bekliyordum yüzüne. Bence o ver-, versiyonu çok çok daha fazla yakışıyor Ermac'e. Ama buradaki varyasyon da güzel. Zaten Ermac'i görmem beni mutlu etti direkt olarak. Yani Ermac kesinlikle bu oyunda olmalı diyordum. Ermac ve Reptile. Ve Ermac'i burada görmek beni gerçekten çok mutlu etti derken John Cena'yı görüyoruz. Peacemaker. Arkadaşlar, Peacemaker'ın son zamanlarda ne kadar büyük bir popülerlik yakaladığını hepimiz biliyoruz. Özellikle Suicide Squad iki filminden sonra kendine özel bir T V şovu oldu biliyorsunuz. Ve İlginç bir karakter, eğlenceli bir karakter, farklı bir karakter. Bir gün John Cena'yı gerçekten bu kadar böyle büyük bir marka olarak göreceğimi tahmin etmezdim Dwayne Johnson'dan sonra. Ama Peacemaker da burada. Umarım Zoning tarzı bir oynanışa sahip olmaz. Ee, ben gerçekten üzülürüm çünkü genel karakter yapısını düşündüğümde, karakter bazlı düşündüğümde çok böyle e, Zoning karakterine yakın bir havası var. Ancak Mortal Kombat birde Zoning gerçekten zor gözüküyor. Ee, tabii ki oyun çıkmadan bilemeyeceğiz ama ben her yerde söylüyorum, Zoning oldukça zor çünkü karakterinizin hiçbir şeyi olmasa bile, e, yetenek, hareket yeteneği olmasa bile Kung Lao gibi cameo'larla çok rahat mesafe kapatabiliyorsunuz. Derken Quan Chi'nin geri döndüğünü görüyoruz. Quan Chi gerçekten çok iyi bir karakter zaten, biliyorsunuz çok kilit bir karakter Mortal Kombat serisi için. Ve e, Quan Chi'yi tekrar görebilmek bayağı eski M K dokuz, M K on, on bir e, şeklinde bir görüntüsü var bence. dokuz on karışımı bir görüntüsü var. Bildiğimiz tipik Quan Chi. E, güzel, güzel gözüküyor. Quan Chi yine bildiğimiz gibi derken burada Takeda'yı görüyoruz. Ve Takeda'yı öyle bir zırhla görüyoruz ki ben şu anda şöyle bir yorumda bulunacağım. Şimdi ben her zaman söylüyordum. Takeda çıkarsa, e, çıkarsa Smoke main, Smoke haricinde Takeda çıkarsa Takeda main diyordum her zaman size. Ve burada Takeda'yı gördük. Kendisini Shirai Ryu'nun iyonik bir zırhıyla beraber görüyoruz. Ee, Takeda'nın temasına uygun bir şekilde. Özellikle bu kuru kafalı maske gerçekten çok iyi duruyor. Çok beğendim ben görünüşünü Takeda'nın. Ve kendisinin şimdi normalde şey dediler. Kombat Kids olmayacak. Yani Cassie, Takeda, işte Jackie falan filan. Kadın yeni çıkan e, küçük karakterler olmayacak. Ve bunu söylemelerin ardından Takeda'yı gördük. Ve Takeda'yı böyle ilginç bir zırhla görüyoruz. Takeda sanki böyle bir zaman savaşçısı, böyle time, e, işte Time Warrior böyle şey gibi gözüküyor. Nasıl söyleyeyim size? Mesela Deadpool ikiyi izlediyseniz Kabal vardı orada. Ee, pardon Cable vardı, Kabal değil. Cable vardı mesela. Cable tarzı bir karakter gibi hissettirdi bana. Ben öyle bir şey olacağını düşünüyorum. Çünkü sonuçta kendisi Kenshin'in oğlu ve Scorpion'un öğrencisiydi. Ee, Mortal Kombat on birde neden görmediğimizi bilmiyorum. Belki ona açıklık getirirler burada. Çünkü bu karakter gerçekten e, gelecekten gelmiş bir karakter olacak düşününce.
Bu çünkü Kenshin'in ya da şeyin çocuğu yok. Ya da Scorpion'un yarattığı evrende farklı bir noktada yaratılmış olacak Takeda ilginç bir şekilde. Bunu göreceğiz beraber. Oynanışını, özellikle oynanış fragmanını müthiş merak ediyorum Takeda'nın. Ve bu oyuna çok uyumlu olacağını düşünüyorum. Ve son karakterimiz Homelander kendini gösteriyor burada. Homelander'ın zaten ne kadar büyük bir popülerlik yakaladığını hepimiz biliyoruz son dönemlerde. Kendisi ee, bildiğiniz üzere gerçekten müthiş popüler bir karakter. Her yerde görüyoruz. Çok ilginç bir dizide oynuyor kendisi. Ve oldukça brutal bir karakter. Böyle yozlaşmış bir Superman rolünde görüyoruz kendisini The Boys dizisinde. Ben de çok severim The Boys dizisini bu arada. Ve gerçekten böyle hani oradaki karakteri de böyle pislik, iğrenç bir e, Superman klonu, böyle Superman'in yaptığı her şeyin tam olarak yozlaşmış bir versiyonuydu. Mesela Omni-Man şeye kıyasla, Homelander'a kıyasla çok çok daha böyle süper kahraman bir karakter düşünüldüğü zaman. Ha, ama yöntemleri uygun değil Omni-Man'in de, benim görüşüm. Ama Superman'in tamamen yozlaşmış bir versiyonu olan Homelander da bu oyunda kendine yer bulacak. Ben iki karakterin de oynanışını merak ediyorum. İki tane Superman klonu olması ilginç bir oyunda. Ve bu iki karakter de aslında Mortal Kombat şartlarında çok güçlü karakterler yani. Peacemaker çok düz insan düşünüldüğü zaman. Takeda bir zaman savaşçısı olmuş diye düşünüyorum. Ermac zaten bildiğimiz bir sürü ruhtan oluşan müthiş güçlü bir varlık. Quan Chi'yi anlatmama gerek yok. <laughs> Yani kendisi karaktersiz böyle ama aşırı güzel e, hareketleri olan, hikayede çok kilit olan birisi. Bu D L C'lerden ne kadar hikayeye dahil olacak bilmiyorum. Hikayeye dahil olacaklar mı onu da bilmiyorum. Bunu ilerleyen vakitte göreceğiz. Ben inanılmaz derecede beğendim. Ee, ilk Kombat Pack'i. Umarım ikinci ve üçüncü Kombat Pack'lerde de Doomslayer gibi ya da e, John Wick gibi karakterleri görebiliriz. Benim beklentim, yegane beklentim budur. Siz de yorumlarda beklediğiniz karakterleri yazın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.